Tesbih çekiyorum her sabah, her gece. Başkanım için. Anam, babam, kimsem yok.
Reisin, reisin, başka bir şey değil, başka kimse değil. Yolu bundan devam.
Tayyip Erdoğan. Abla benim için fark etmiyor. Ben kuru ekmek soğan yerim. Yeter ki vatanımın, milletin bekası önemli benim için.
Tek adam diyorlar, tek adam 20 senedir bu Türkiye'yi iyi yönetiyor.
Tam istediğimiz gibi inşallah tekrar yine baştayız. Muhalefeti sevindirmeyeceğiz.
Ömrümün sonuna kadar Cumhurbaşkanıma canım feda olsun.
Cumhurbaşkanımızın yaptıkları yapacakları teminatıdır. Adam gibi adam Recep Tayyip Erdoğan. Fakirlik varmış, neredeymiş? Allah düşmanımızın ömründen alsın, Sayın Cumhurbaşkanımıza versin.
Amin. Amin. Dünya lideri. Her şeyimiz onun için. Bugün ondan tek bir beklentimiz var. Bizim ordunun mahsulü fındık. Fındık için bir şeyler konuşursa daha memnun olacağız. Kendisini seviyoruz. Ülkemizin nereye geldiği belli.
Haydi bir daha diyoruz, bir daha bir daha diyoruz her zaman. Bu güzelliğimiz devam etsin istiyoruz inşallah Allah'ın izniyle. Geldik, desteğimizi sonuna kadar veriyoruz. Aynı şeylerin devamını bekliyoruz. Bu zamana kadar yaptı, etti. Artık ekmeğini yeme zamanı geldi. Sürmesini istiyoruz. Bu güzelliğin devam etmesini bekliyoruz.
Çok heyecanlıyız. Her zaman. 21 yıldır her zaman aynı heyecan devam ediyor bizde. Bir gram değişmeden. Özellikle şu seçimde muhakkak vatanımıza sahip çıkmamız lazım. Gerekenin yapılacağı, her türlü gerekenin yapılacağına inanıyorum.
Sayın Cumhurbaşkanımızın yaptıkları yapacakları teminatıdır. Adam gibi adam Recep Tayyip Erdoğan. Ne tüneller yapmış, ne yollar yapmış. Gidin de bakın da görün. Vatan bizim, bayrak bizim, ezan bizim, Türkiye bizim, 81 il bizim.
Konuş teyze, konuş.
Gerçekten bu adam gibi adam bulunmaz. 6-7 tane adam bir adam edemiyorsa ülke helal uyanmamış mı? Uyanmamış mı bu Türkiye Cumhuriyeti?
Bravo abla, bravo.
Aybastı'dan geliyorum ben. Aybastı'dan arabaların bir ucu bir ucundan görülmedi. Fakirlik varmış, neredeymiş? Ben kadın başıma 4 tane yetime bakıyorum. İstanbul gibi yerden geldim. 2 tane de hasta engelli çocuğum var. Ve devletten 1 lira alıyorsam gövdeme yapışsın. 81 ilinde ben Sayın Cumhurbaşkanımız adam gibi adam olduğu için, vatanına, milletine, bayrağına sahip çıktığı için her zaman da savunurum. Allah düşmanımızın ömründen alsın, Sayın Cumhurbaşkanımıza versin.
Amin.
Amin. 6-7 tane adamın bir adam etmediğini bunu her an uyanmadılar mı? Teröristlere oy vermesinler. Kemal Kılıçdaroğlu'nu tutuyorlar ya. Adamlar ne diyor? Heykel yapmaktan başka bir şey yok.
Ya heyecanlı olmaz olur muyuz ya? Niye olmayacağız? Bundan daha iyisi mi var? Bundan daha iyisi mi gelecek?
Millet şu güzelliği görmesi lazım bir. Çünkü ülkemiz çoğunluğu götürmez biliyorsunuz. Tek parti. AK Parti, başka yok.
Bu başkanımızdan her şeyi bekliyoruz. Reisimizden her şeyi bekliyoruz. Tek adam diyorlar. Tek adam 20 senedir bu Türkiye'yi iyi yönetiyor. Tamam mı? İyi yönettiği için iyi adamları daima istemez. Amerika'ymış, Avrupa'ymış. İyi adamı istemezler. O yüzden tek adam diye bir şey yok. Yöneten adamı istemezler.
Tayyip Erdoğan. Abla benim için fark etmiyor. Ben kuru ekmek soğan yerim. Yeter ki vatanımın, milletin bekası önemli benim için. Hiç hiç önemli değil yani. Aç da kalırız. Önemli değil yani. Yeter ki devletim yani.
Miting iyiydi, güzeldi. Katılım az gibiydi ama neden dolayı olabilir bence? Çünkü çok hani alan çok dardı yani. Daha geniş bir yerde yapılsaydı daha iyi olabilirdi aslında bence.
Çok güzeldi. Çok güzeldi. Tesbih çekiyorum her sabah, her gece. Başkanım için. Anam, babam, kimsem yok.
Bunların gözleri var ama bir şey görmüyor. Körelmiş. Bundan sonra yapılan yolları yıkacağız diyorlar. Hastaneler yapılıyor, karşı çıkıyorlar. Yollar yapılıyor. Bundan sonra TOK yapıldı. Bunlar nerede? Yurt dışında yapıldı diyorlar. Bunlar hiçbir şey gözü görmüyor. Gaz çıkarttılar, gazı görmüyorlar. Böyle bir insan olabilir mi yani? Bunları yani ülke için hiçbir şeyi yapma niyetinde değil bunlar. Bunlar sadece yabancı ülkelere peştaş çekiyorlar yani. Başka bir iş yaptıkları yok. HDP ile beraber oluyorlar. Ondan sonra sana ne diyeyim ben daha yani? Gözün diye teröristleri dışarı çıkaracağız diyorlar. Yani daha çok konuşacak şeylerim var da gidiyorum yani. Oldu, teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Kılıçlar mılıçlar değil, hiç kimse değil. Tayyip, oyum Tayyip Erdoğan'ın. Daha hiç ondan başka değil. Reisin başka bir şey değil, başka kimse değil. Yolumundan devam.
Çok mutluyum. Neden mutlusun? Oyuncak dağıttılar. Recep Tayyip Erdoğan'ı çok seviyorum.
Çok güzeldi ama böyle bayanlar arası sıkışıklıktan dolayı biraz sorunlar oldu. Onlar çok güzeldi. Beklememize de değdi. Onlar çok güzeldi. Son derece haklı zaten. Fazla yoruma gerek yok bence.
Bence de iyi geçti. Hani çok heves ettim. Bence geldiğimize değdi. Hani boş bırakmadılar orada diğer başkanlar olsun. Herkes böyle sohbet ettiler. Bayağı güzel geçti açıkçası.
Tam beklediğimiz gibi 10 numara, tam istediğimiz gibi inşallah tekrar yine baştayız.
Muhalefeti sevindirmeyeceğiz.
Başkanımızın mitingi çok kalabalıktı. Her senekinden daha fazla kalabalıktı. Ömrümün sonuna kadar Cumhurbaşkanıma canım feda olsun.
Allah ömrünü uzun etsin. Adam gibi adam.
Liderimiz bizim. Recep Tayyip Erdoğan bu kutlu dava için nice fırtınalara göğüs germiş koca bir çınardır. Bizim liderimizdir, başımızdır. Başımızın tacıdır. Allah'ım uzun ömür versin. Rabbim eksikliğini göstermesin.
Gerçekten gurur duydum. Yani en öndeydim. Başkanımı gördüm. <laughs> Yani çok şey mutlu oldum.